Evet arkadaşlar, bugün size Space Wars ışın kılıcını tanıtacağım. Yani Star Wars'ın biraz çakması oluyor. Bakalım nasılmış, sizin için açacağım bugün. Öyle söyleyeyim. Şöyle bir kutusu var. Görebiliyor musunuz? Evet, şöyle arkası var. Evet. Şimdi şunu şöyle koyalım. Minyonlarımız da burada her zaman gibi. Şöyle koyalım hemen. Evet. Şimdi dediğim gibi kutuda şöyle kelepçeli şekilde geliyor kılıcımız. Şöyle çıkaralım. Şu şekilde kutusunda şöyle bir şekli var Space Wars'ın. Şurada bir pillerin çalışmaması için, kutuda çalışması için bir kontrol şeyi var. Şunu çıkarıyoruz. Kaybetmeyin. Lazım olabilir. Şu şekilde. Burası biraz dar olduğundan ben hepsini gösteremeyebilirim. Şu formatlarda şekil kılıcı şekil alabiliyor. Kılıç şekil alabiliyor. Şimdi sizin için deneyelim. Şöyle bu başlangıç aşaması. Şimdi şöyle sallamak lazım bunu tabii. Şöyle sağlam bir sapı var arkadaşlar. Gayet dolgun. Benim gibi büyük elleri olan birisi için bile gayet güçlü görünüyor. Malzemesi esnek, biraz esniyor. Kırılmaması için bence mantıklı olan odur. Şimdi şöyle yapalım ve başlangıç bir sallayalım hadi. Evet, şu an açıldı kılıcımız. Yani sizin sallama hareketinizle açılıyor bu kılıç tabi. Ondan sonra böyle şuraları biraz, ben burada tam sallayamadığımdan buralar böyle olmuyor. Şöyle yapayım. Şöyle ışığı söndüreyim. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bir daha. Evet. Şöyle. Şöyle. Birazdan komşular buraya basacaklar. <laughs> Uzaylılar geldi. Star Wars geldi. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kapatıyoruz. Lambamızı yakalım. Şu şekilde yine el yordamıyla kapatılıyor. Şöyle. Şöyle basmak gerekiyor. Evet, kısa hali budur. Dediğim gibi. Şöyle yapalım. Pardon, bir saniye, bir daha yapalım. Şöyle yapalım. Kapatalım ve Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadan. Şöyle yapalım tekrar. Önce büyük olanı içeri çekin. Şöyle yapın hatta. Şimdi tekrar tek el hareketiyle bakalım bütün kılıç aksesuarlar tam yerine oturacak mı? Dediğim gibi bir tanesi kalıyor her zaman. Yani biraz daha güçlü sallarsanız eminim kalmayacaktır. Dediğim gibi ilk önce şu ikinci sıradaki aparatı içeri doğru koyun. Teleskop kılıcımızın. Sonra en uçtakini. Bunlarda zaten tek sorun yok. Bunlar kısa olduğundan böyle vurdunuz mu içeri gider. Burayı şöyle yapın. Evet. Düzgün vurursanız bir şey olmaz mı? Evet. Biraz kontrollü olmakta fayda var. Sonuçta bunlar oyuncak. Ne kadar sağlam olursa olsun dikkat etmek lazım. Dediğim gibi şu sap kısmı, gövde kısmı süper bence. Fazlasıyla sağlam ve dayanıklı görünüyor. Buralarda yani ışık hüzmesi verebilmesi için ancak bu kadar olur yani. Bence başarılı bir ürün. Tavsiye ederim. Fiyatı 60 lira civarı. Yani siz daha ucuza bulursanız alabilirsiniz. Şöyle bir fotoğraf vereyim. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Space Wars. Wow. Kylo Ken kılıcı. Wow. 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 Bu arada duvara çarptım ve herhangi bir şey olmuyor. Bu kadar. Bay bay. Bizi takip etmeyi unutmayın. Sayfama abone olun ve en yeni oyuncakları bizim YouTube hesabımızdan takip edebilirsiniz.